Amcacığım merhabalar. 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 Amcacığım.
Buyur.
Maşallah biz de gelip buraya mı oturacağız şimdi?
<laughs> Buyur.
Ya biz köy güzel dedik, ne güzel anlattık. Yani şimdi misafiri böyle mi karşılayacağız? Vararuna.
Harun. Ah gel gel.
Hoş bulduk dayıcığım. Merhabalar. Ya bana böyle amcalarım lazım. Sen otur, bana sen lazımsın. Abicim bu Akpınar'ı bize en iyi aranızda kim anlatır, kim tanıtır?
Akpınar'ı mı? Yok lan, ne Hasan dayı. En iyi anlatan tahsili olanlar, kağıt iyi oynayanlar.
Ama eskiler bilir, eskiler.
Tabi eskiler bilir, Akpınar güzel bir köydür. Şimdi de artık eski gibi değildir. Bir şey kalmamıştır. Artık çalışmıyorlar. Suyu bozulmuş, her şeyi. Ne diyeyim?
Peki bu Akpınar ismi nereden geliyor? Burada bir pınar varmış.
Akpınar, orada pınar var.
Pınar akıyormuş.
Akpınar'dan geliyor.
Su da çok böyle berrakmış, akmış.
Ah, tamam. Ha.
Akpınar ismi oradan mı geliyor?
Orada geliyor. Akpınar demek yani pınarı akıyor. Ak beyaz, suyu temiz.
İşte yani doğru mu? İsmi bildik mi?
Doğru, doğru, doğru.
Peki eski adı var mıydı buranın?
Yok, eski ismi yok. Biz kalktık Akpınar. Hiç değişmedi.
Akpınar. O gün bugündür Akpınar.
İsimler hep değişti, Akpınar değişmedi. Başka köyler değişti. Ama Akpınar daima Akpınar'dır.
Yani senden çekinmişler isim değiştirmeye.
Yok, çekinme değil, güzel. Biz seviyoruz Akpınar'ı, seviyoruz.
Peki şimdi bu köyün bazı özellikleri varmış.
He.
Böyle folklor ekibi varmış.
Var. He.
Şimdi başka biraz da bu yönleri hemen sudan, yoldan başladın.
Ha, tabii suydan yoldan
Sen de muhtarlık adaylığı bir şeyler var mıydı?
yok, böyle bir şey yok.
O zaman siyaset konuşmayalım, köyü konuşalım biraz.
Köyü konuşalım.
Şimdi bak ne güzel burada gençler.
Ben bir zaman köy bekçiliği yaptım Akpınar'da. Başka siyaset falan yok.
O da zaten köyü de iyi bekleyememişsin, hep harabe olmuş.
Bekledim, yok, yok, kayıtsız olun. O zaman güzeldi.
Peki teşekkür ediyorum.
<laughs> Sana çok teşekkür ederim.
Diyor ki köyün bekçiliğini yaptım. İyi bir bekçilik yaptı mı zamanında?
İyi yaptı, memnun olduk kendisinden. Çok
Ya geçen bizim diğer ekip gelmişti. Demiştin ki bu köy hep onun yüzünden bu hale geldi.
Hayır, hayır. Gerçekten çok memnun olduk kendisinden. Çok iyi bekçilik yaptı. Her bir sakıncası yoktu adamcağızın.
Niye bıraktı peki? Devlet mi bıraktı?
Yaş yok, yaşlılıktan dolayı. Aslında muhtarlık bunları seçer, bekçiliği seçer. Yani kurucu değildir bunlar.
Ha bekçi şimdi koruyucu ayrı. Ha benim aklıma birden pardon. Şimdi bu bekçi nasıl oluyor?
Bu bekçi köyün arazisini şeyler, kurur. Koruma gibi olur.
Muhtarın emrin altında.
Muhtarın emri altından kalır. Bunlar da böyle bir şey oldu.
Kaç tane oluyor bekçi?
Bekçi bir kişi oluyor.
Bir kişi.
Evet, bir...
Geceleri mi çıkıyor?
Hayır, gündüzleri.
Gündüzleri.
Gündüzleri çıkıyor. Arazileri geziyor. Herhangi bir davar, hayvanlar ekinlere girdi mi de gider kovar getirir.
Başka bir şeysi yok onların.
Ya bu bekçilikten ziyade sen resmen hem karakol komutanlığı hem emniyet müdürlüğü yapmışsın köye.
Yaptım. İnan et ki ben karakol komutanı gibiydim o zaman. Ha.
Heh, yani onun için bekçilik demesen bu işe.
Ha, tabii tabii.
Peki bu arada amcam gençliğini nasıl yaşadı?
Benim mi? Gençliğim ne bileyim. Ben 20 sene de çobanlık yaptım. 20 sene.
Peki çobanlık yaptığın zamanlar hiç böyle hayaller kurar mıydın amcacığım?
He. Ya kurardım lan, kurmaz olur mu?
Neyin hayalini mesela?
Ben dağı devirirdim, şey bilmem ne yapardım diyordum, ne olur ne olmaz.
Peki mesela diyor muydun?
Keşke. He.
Şimdi giderken o işte sürüyü güderken, sürüyü gütmek derler değil mi?
He. He. Tabii tabii tabii.
Sürüyü giderken bu kadar koyun kuzu yerine ya benim şimdi bir Mercedes'im olsaydı böyle
He. Ya o kadar ben dünyanın malına hevesli değildim.
mesela ne kadar hevesliydik dünya malına?
Ben diyordum yani kimseye muhtaç olmayayım yeter.
Yeter.
He, çok da oldu şükür elhamdülillah. Ama ben şimdi memnunum. Ama ben Hicaz'a da yazıldım, gideceğim de. Çok şükür elhamdülillah.
Allah inşallah nasip eyler diyelim. Biraz nasip olayı biraz.
Ha, amin. Tabii tabii tabii. Gideceğim, yazıldım gideceğim.
İnşallah diyelim.
Çıktı da benim şeyim.
İyi, borç falan yok o zaman.
Yok çok şükür.
Alacaklı var mı?
Yok.
Yollamadan öğrenelim.
Yok, haselat.
Yoksa gidemezsin.
Kimsenin 5 kuruşu yok. Haselat.
Veysel diyor benim var.
Yok ya Veysel nerede böyle? <laughs> Veysel'i tanımıyorum. <laughs> Varsa vereyim.
Tanımıyorsun.
Hediyesi vereyim.
Var mı Veysel?
Ha.
Var.
Var bir yani.
Diyor biz köye geldik. Burada şimdi diyor bir çay, kahve, yemek yemeden mi gideceğiz?
Ha çay. Tamam. Ha o var, o var tamam. Buyur.
Şimdi Veysel'e yemek borçlu olmak var ya.
Çay da vereyim. Var tamam doğrudur. O doğrudur. Misafire yemek de vermek, çay da vermek, hürmet etmek, hoş günüyle.
Sen bize gül yeter. Gerisi bizden amcam. Maşallah. Şimdi evet.
Evet, buyurun.
Peki amcam ömrünü nasıl yaşadı?
Buyurun. Ömrüm çok iyi geçti.
Neler yaptınız mesela?
Ben müteahhitlik yaptım. Libya'ya gittim.
Libya'ya.
Libya'ya da gittim.
Ya senin için diyorlardı ki buradan Besni Şambayat'ı geçemez.
He. Ben çok geçtim. Besni, bütün Adıyaman, Türkiye'nin vilayetinin 8 vilayeti geçmişim.
Libya'da ne yaptın sen abi?
Libya'da şey yaptım, konutlar yapıldı. Konut yapıyordum. 60 kişi emrim altındaydı. Çavuştum.
Kazançta neler yaptık?
Kazançta 81'de 99 milyon param vardı. Ha, boşu boşuna harcadım gitti. O kadar. Başka bir şey yok.
Yatırım yok.
Yatırım yok.
Nerede yedin bu parayı?
Hep gezdim yedim.
Tek başına mı?
Tek başıma.
Tek.
<laughs> He, tek başıma.
Tek başına.
He.
Ya o tarihte o para tek başına zor yenilir.
Yenildi işte. Gezerek yenildi.
İnanalım mı?
İnanın.
Evet, böyle devam ediyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol, Allah razı olsun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, maşallah. Şimdi sizin gençliğinizi düşünüyorum da böyle sarışın, yeşil gözlü.
Çok çok gençtim o zaman tabii, çok delikanlıydık canım.
70 yaşlı.
Maaşı da vardı ya.
Öyle mi?
Gençliğimizde ya.
Parayı beraber mi yediniz yoksa?
Yok, Allah etmesin. Ben öyle yerlere gitmedim hayatımda.
<laughs> Nasıl yerlere?
Yani onun para yenildiği yere ben hiç gitmedim hayatımda.
Nereye gitti ki amcam? Evet, sizi bir tanıyalım.
Ben Ahmet Gürbüz adım. Ben bu 39 senedir Hollanda'dayım. Ya işçi olarak gittim.
39 yıldır o zaman vatandaş olduk mu oranın?
Oldum.
Peki Hollanda'da ne yaptık?
Vallahi Hollanda'da çalıştık. Çoluk çocuğu götürdük. Burada birkaç tarla aldık. Traktör aldık. Ev yaptırdık. Şimdi çoluk çocuk orada. Ben 6 ay buraya izine geldim. Ha bu önümüzdeki ayın 11'inde inşallah gidiyorum.
Çoluk çocuğu da alıp Adıyaman'a, Türkiye'ye, köye dönmek gibi bir düşünce var mı?
Vallahi çocuklar gelmiyor. Gelmek istiyorum. Çocuklar gelmek istemiyor. Orada büyüdüler.
Yani biz Türklüğümüzü nereye gitsek kaybetmiyoruz.
Muhakkak. Çünkü Türk arkadaşlar diyordu ki ya bu kadar çocuk ne yapacaksın? Ben diyordum Türkiye Cumhuriyeti'ne hem asker yetiştiriyorum bir de futbol takımı.
Futbol takımı.
He.
11'i tamamlayamadık ama.
Tamamlayamadık.
Peki şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne asker yetiştiriyorsun da kaç tanesi vatanı görevini yaptı Türkiye'de?
Vallahi hiç yapmadılar şimdiye kadar.
<laughs> Şimdi olmadı.
İşte yapmadılar. Tabii yapmadılar.
Peki
Gelecekler inşallah.
benim köyünüzde dikkatimi çeken kıraathane var.
Evet.
Tatlı salonu var. Tabii ben reklam amaçlı konuşmak istemiyorum da orada tavukçu var.
He, tavuk mavuk satıyor yani.
Bakkal var.
Boş. İçi boş.
Haricinde bakkalda bir şey yok.
İçi boş. Ne olacak?
Haricinde neler var köyde?
Hiçbir şey yok. Bir sağlık ocağı var. Bir kooperatif var.
Kooperatifiniz de var.
Evet. Başka bir şey yok.
Başka?
Bir şey yok. Tarım kredi kooperatifi var.
Şimdi vallahi burası nihayetinde bir köy. Köyde başka ne olacak abi?
Başka bir şey yok.
Tabii burada bir duble yol yok şurada.
Yok.
Sen Mercedes'le Hollanda'dan geldiğinde böyle bir mümkün değil.
Yok. Atamaz.
<laughs> Olmuyor. Peki çok teşekkür ediyorum. Bu programı burada mı bitireceğiz? Ne yapacağız?
Yok, şimdi gezeriz beraber.
Gezeceğiz. Ev sahipliği siz yapacaksınız.
Olur, yaparız ya, fark etmez, yaparız.
Tamam.
Evet.
O zaman biz buralardan bir merhaba alalım. Evet. Sizinle beraber çıkalım. Ya bir köyü tanıyalım. Şimdi amcam diyor da köyde bir şey yok. Şimdi
Bizim köyde her şey var.
Bizim köy Akpınar deyince Akpınar medeniyetlerin köyüdür. Eski zamanlarda tarihin birisinde milletvekilleri Ankara'ya giderken siz Akpınar'a gittiniz mi diye başbakan kendisinden sormuş Özal. Turgut Özal. Demiş siz Akpınar'a gittiniz mi? Adam demiş ki ben fakülteyi okudum. Sen fakülte okuduysan ama sen Akpınar'a gitmedin demiş. Akpınar o kadar medeniyetlerin yeridir yani.
Nedir yani bunun böyle vazgeçilmez oluşu nedir?
Akpınar'da Türkiye'de, Güneydoğu'da yapılacak, öne atılacak demokrasinin her şey Akpınar'da. Niye? Bize mesela başlangıçta okulumuz zaten biz bir numaradayız. Nahiye merkezi olduğu için. Kendisine bağlı hocam herhalde 7-8 mezramız var bizim. Nahiye merkezi olduğu için 55 köy bizim Akpınar'a bağlı.
Nahiye merkezinde 55 köy.
Akpınar'ımızda gençlerimiz hep Avrupa'da yaşıyorlar. İhtiyarlaşınca buraya geldiler. Yoksa Akpınar'ın bir sıkıntısı yok. Güzellik içinde tertemiz, pırıl pırıl bir köy. Sağlık ocağımız var, süper. Doktorumuz var, karakolumuz var, tarım kredi kooperatifimiz var. Seralarımız
Evet, çok dikkatimi çekti. Bayağı bir seralar var.
hem de Avrupa serası yani. Avrupa tarafından bize verilmiş seralar yani.
Bu o zaman bir proje.
Proje tabii kooperatif şeklinde yapılmış. Onun için bize seralar ki yani ilk bu tarafa getirilen bir şeydir yani.
Bir de buranın bir özelliği, yıllar önce de duymuştum. Sizin sanırım bir folklor ekibinizin bir birinciliği mi vardı? Nedir bu?
Folklor ekibini 1975'te biz kurduk.
1975'te Adıyaman'ın Akpınar köyünde folklor ekibi.
Evet. Köyünde biz kurduk. Evet. Kendi aramızda, tabii biz lise mezunu birkaç arkadaş, köylü, hatta o konuştuğumuz gözlüklü de aynı vardı o zaman. Kurduk. Gittik tabii yarışmaya gittik, birinci çıktık orada. Kupa aldık, hatta kupamız da var.
Nerede bu yarışma?
Adıyaman.
Merkezde.
Evet, Adıyaman'da. Sonradan bundan 5-6 sene önce yine ekibimiz girdi. Biz değil tabii, diğer gençler. O da Türkiye birincisi oldu. Finale kaldı. Ankara'da Türkiye birincisi oldu. Ekibimiz tabii devam ediyor. Yani köydeki gençler hemen hemen hepsi de folklor ekibinde oynayan kişilerdi.
Maşallah. Peki bu folklor merakı nereden geliyor?
Hepsi. Artık bu bilemiyorum artık babadan kalma neyse artık birbirine baka baka.
Hani aranızda müzisyenlik boyutundan ziyade o da yok.
Yok. Sadece bu yok. Öyle bir şey de yok. Artık nasıl olmuş da büyükten küçüğe öyle gelmiş. Köyün bir özelliği eskiden bundan 40 sene önce deve vardı. Sadece bizim Akpınar'da vardı.
Bu köyde.
Bu köyde.
Ya enteresan yani, siz nereden bulduk getirdiniz develeri?
Köyün yarısının arazisi vardı. Yarısı da arazisi yoktu. Onlar da deveyle. Şimdiki kamyonculuk. Yani deve dediğin kamyonculuk, nakliyecilikti.
40 tane, 50, belki 50-60 tane deve vardı. Her evin 2 tane devesi, 3 tane devesi vardı.
Akpınar'da o tarihlerde her evde 2-3 deve.
Evet. Hemen hemen. Her evde yani %50'sinde vardı.
E peki Adıyaman'da kaç deve vardı?
Desem Adıyaman'da yoktu işte. Bir Akpınar'da vardı. Başka yoktu. Bir burada vardı.
Gönül muhabbet ister, kahvehane, bahane.
Evet.
Biz tamam bahaneydi, kahve bahaneydi ama biz kahvehaneyi bahane ettik geldik lakin sen yine de bizim çaylarımızı yollaman lazımdı.
Evet. Tabii tabii.
Böyle biz yudumlarken sohbet edelim.
Oldu. Onu da yaparız.
Peki.
Emrah nerede? Emrah çay gelsin.
Şimdi burada senin haricinde kaç esnaf var? Ticaret, yani sıcak paranın döndüğü yer.
Bir kahve var, iki tane de bakkal var.
İki de bakkal var.
Evet.
24 de seramız var.
Sara hariç.
Ya olur mu? O da
Hayır, normal günlük böyle köylünün gelip gittiği yer.
Sara hariç. Evet, evet. Evet.
Peki işler nasıl abi?
İşler kırık.
Yani kırık derken kötü mü?
Kötü tabii ya. Şimdi köyde kimse yok ki. Bunlar hep düğüne gelmişler. Düğün bittikten sonra bunların hepsi gidecek.
Sen kalıyorsun.
İki masa, üç masa iş var. Başka yok. Hele bu sigara yüzünde zaten temeli kapatacağız kışın.
Köylerde de harfiyen uyuyor musunuz?
Tabii tabii. İçeride hiçbir arkadaş sigara içmiyor. Kesinlikle.
Yasak.
Tabii. Ya hem orada var hem içeride var. Yani devletin çıkardığı şeye uyuyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Yani şimdi köy yerinde hala bu kuralların Peki denetlemesini kim yapıyor bunu?
Tabii tabii tabii. Denetlemesini bizim karakol var. Diğer Adıyaman'dan geliyorlar. Doktor var, yapıyor sağlık teşkilatı.
Sürekli denetleme var.
Sürekli değil de bazen geliyorlar işte, bizi uyarıyorlar. Mesela biz içeriye kağıdımızı asmışız zaten.
Evet.
Sigara içilmez deyin, cezası bu kadar.
Peki kışın ne yapacaksın? Hadi yazın dışarı attık masaları.
Kışın biz arkadaşlar rica edeceğiz. Uyarsa uydur, olmazsa kapatacağız. Oyun oynadığı zaman sigara içmesi olur mu?
O da olmaz.
Adamda oyun kalıyor, sıkılıyor, sigara üstüne sigara yakar.
Yani oyun kaldı mı iş zorda.
Tabii ya. Şimdi bizim tek sorunumuz bu.
Peki siz de oyuna oturuyor musunuz? Kare tamamlıyor musunuz?
Tabii tabii.
Mekancıda oyun kalmaz derler.
Hep kalıyor. Çünkü anlaşarak oynuyorlar.
Vallahi <laughs> şimdi normalde mekancıda oyun kalmaz derler ama şimdi ben konuşarak geldim dediler, bizim ekmeğimiz o.
Benden bırakıyorlar hep. Hayır hayır. Biz... <laughs>
Neydi isim abi?
Mehmet Gürbüz.
Diyorlardı, baktım türkü söylüyor. Makarada ipliyim, Mehmet Gürbüz de benim kekliyim.
Evet, bazen diyorlar, onu da söylerler.
<laughs> Söylüyorlar mı? Mehmet abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hacı Baba merhabalar.
Merhaba baba.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür. Siz de iyisin baba.
Ellerinden öperim.
Gözlerinden.
Hacı Baba dediler ki git Hacı Baba'da çok güzel bir sohbet var.
He.
Güler bir yüzü de gördüm.
Allah razı olsun.
İsminiz?
Mustafa.
Mustafa amcacığım.
Evet.
Mustafa amcam bu köylü.
Yok, ben bu köylü değilim. Ben yabancıyım, ben arıcıyım. Arım buradadır. Bal arısı.
Şimdi sen hangi köylüsün?
Ben asla Hayaslıydım. Adıyaman'da oturuyorum.
Arıcılık yapıyorum. Arımı buraya getirmişim. Arım burada.
Arılar burada.
Heh.
Niye bura?
Burası işte biraz yazın işte iyi oluyor arı için ama bu sene olmadı.
Senin bu güler yüzün de bu bal yemekten mi kaynaklanıyor?
Benim balım benim ayarımda olduğu için böyledir. Benim balım da benim ayarımdadır.
Yani çok güzel diyorsun.
Bilmiyorum işte benim ayarımda. Ayarım neyse balımın ayarı da odur.
Satarken öyle mi diyorsun?
Evet.
Kaça satıyorsunuz peki?
Ben 20'ye sattım, 22,5'a sattım, 25'e sattım, 45'e sattım. Böyle de var.
Niye peki?
İşte özelliği böyle böyle de var.
Tamam da neden ama?
Bak 22,5'a süzme sattım. 25'e petek sattım. 45'e karakovan sattım.
Bu kara kovan en iyisi oluyor.
Karakovan sadece doğaldır. Kimse el dokunmaz, el geçmez bunlara. Yok şeker diyorum ha. Benim balım şeker yok. Şeker söz etmeyin. Yanımda şeker söz etmeyin.
Çaya bile şeker atmıyor amcam. Çaylar geldi bu arada.
Aa, geldi geldi içeceğiz.
Geldi. Çaylarımızı da alalım.
Ha.
Hacı Baba, gençliği nasıl yaşadın?
Buyur. Gençliğim reçberlikle, rezaletle geçti.
Yaşlılık nasıl geçiyor?
Yaşlılıkla iyi geçiyor.
Tabii 45'e balın peteğini satarsan yani ondan sonra keyif yerimizde olur.
Ha. İşte. Ha, yaşlılık iyi geçiyor. Rahatlık geçiyor.
Maşallah yüzüklerimiz de aynı seninle herhal.
Galiba. Aynı.
Bak Veysel.
Aynı.
Ya Hacı Baba sen bu yaşta ne işin var bu yüzükte?
Resulullah'ın sünnetidir.
Tamam da ya bu biraz da genç işi.
Ha. Yok. Ben gencimi gençlerle değişmem.
Sen diyorsun ben daha gencim.
Ha.
Maşallah karizma amcam. Vallahi seninkisi biraz da İbrahim Tatlıses işine benzemiş ama.
Yok, estağfurullah.
<laughs> Öyle mi?
Allah etmesin.
Merhabalar canım.
Merhaba hocam.
Adın ne senin?
Adım Tarkan hocam.
Tarkan.
Evet.
Tarkan şimdi dedi ki benim güzel sesim var.
Evet hocam.
Elinde de ritim için darbukası, çömlek diğer adı değil mi?
Evet.
Şimdi ben zannettim ki oynama şıkıdım şıkıdımı söyleyecek Tarkan deyince.
Evet.
Oysa ki
Şemame şemame o mame buke şemame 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 buke. Eşarbını yamalama, eşarbını yamalama. Ben söyleyeyim sana ağlama.
Sabahtan kalktım, dumanlı dağlar, kardeşim arkamda çatnamı bağlar. Geriye döndüm, kardeşim ağlar, ağlama kardeş geri gelirim. Geri gelmezsem helal et hakkını belki ölürüm. Samsun'un kışlaları karşı karşıya, yüzbaşı izin vermiyor enem çarşıya. Bir mektup yazayım kapı komşuya, onun için arz ediyorum silahı.
Karadeniz üzerinde vapurlar yüzer. Kardeş kardeşe böyle mi bezer? Hiç olmazsa ayda bir mektup yazar.
Yüreğine sağlık.
Yani,
Birazdan devam etse bana inanmasan tertibime soru da okuyacak.
öyle mi?
<laughs> Peki amcacığım.
Ha.
Şimdi bir de dedin Kürtçe okuyacağım.
Ha. Kürtçeyi söyleyeyim mi?
Söyle bir.
Ha. Etkim kelama Şerif Bekeke Naze Halife Halid Bege dikim li were temelî wê bême. Digo esweda raû me li xewê me balo bêlê xwe berê daye li erdê beriyê konekî li pêşiyê kona berra erdê daye. Çû bavê xwe re got ku bavo got konekî li pêşiyê kona berra erdê daye nizam dost e dijmin e nizam li ku da tê û ku da derê. Ê got yavrum here xebereke min re wîne. Hema çû ku qîzeka li dorê kon re viz wê. Go qîzê qîzê Şerîf Beke keke Naze Xelîfa Xalid Bege. Go qîzê go peye wê ji mal in. Go peye me go extiyareke îd binî kon da rûniştiye go. Êlasa got tu müsaade bike ke ez herme îçê. Selam aleyküm go aleyküm selam ehlen ve sehlen. Go te xêr e yavrum lawê min. Go esweda raû me li xewê me bal û bêlê xwe berra erdê beriye daye konekî serî kona berra erdê daye li serî kaniyê. Ku yî dost e dijmin e li ku da derê û ku da tê. Go yavrum ez misafirim. Min ser konî wedaniye ku tu na qewul nake jî ez ê barkim her me dereka din. Şerîf Beke ke Naze Xelîfa Xalid Bege vegeriya mala xwe diye. Xalid Bege got ku yavrum got heya nal ku mayî? Got bavo ez çûm hewkî îşî min dereng qediya got. Hîngane dibî vegeriya dibî got yavrum şora ku di nav we de gol min re eşkere bibî. Got keçka ku di kon de got dilê min ketiye. Ez dikim bi emra Xwedê bavî min bira li min re bixwaze. Divê yavrum î misafir e hele bira du sê ro herin. Ku heftak şinda lê ket umrê xwe da hazira Xalid Bege wefat kir. Hingane divê dengekî bang kir. Goça xwe rakir xwe da kurega çiyayê Şengêlê. Vana suweda rawîna li xewê balê xwe danê ku qijik û qertelên şûnê kon radibe. Siwar bû li pişta hespê berî xwe gerande kurega çiyayê Şengêlê Şirî Bekê Nazê. Derra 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 ezo li xewê hele dibal bêlê xwe berdê şeva nîvê şevê. Fiqine bayreşe piştgirine barane bilêkê berfê têne xara mînanî biniye serade. Mil xara rakiriye keke hewşê kul xedeva xûne.
Mahmude kuremete lave şefkat bege kutuge bajari fargune hele kani tedikilmi sevini halke ne çara bidi çici Hoşunuza gidiyorsa devam edeyim.
Senin yüreğine sağlık. Bizim çok hoşumuza gidiyor.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Lakin fazla vaktimiz
Bunu söyleyen Akpınar köyünden Hasan Şahin.